Evet. Bu bir erik ağacı. Bakın yaprakları çekebilirsiniz. Erik ağacı ama üzerindeki ürün kayısı. Şu anda normalinde gördüğünüz gibi erik ağacı e, Turgut Özal Üniversitesi'ndeki akademisyenlerin ıslah çalışması neticesinde meydana gelen e, bir çalışma. E, şu anda erik ağacında e, kayısı. Kayısı da şu anda olgunlaşmamış ama bir on on beş gün sonra olgunlaşacak ve kayısı tadında olacak ama yaprakları, ağacın şeyi hepsi erik.
Yaklaşık on bir defa. Son olarak söylemek istediğiniz
Can eriği dedikleri bir çeşit. Bu da don olursa, yağmur yağarsa, ne olursa olsun döllemesini yapar. Erik hiçbir sene bu, bu tür ağaç, erik çeşidinde asla eriksiz kalmaz ağaç. Yani meyvesiz kalmaz ve az da değil bu şekil salkım saçak tutar. Abdullah Karakuş, Pütürge Bölükkaya Mahallesi'nde tarımla uğraşmaktayım. Yaklaşık on dört seneden beri e, çeşitli kayısı ve meyve ağaçlarının üzerinde değerli hocalarla beraber e, çalışmalar yapmaktayız. E, en son üç sene önce bir e, erik ağacı üzerinde kayısı uygulamamız vardı. Bu sene iki senedir verim veriyor ve e, bizi de şaşırdı. E, kayısı, kayısı çağlası erik ağacının üzerinde ve bunun Türkiye'de başka bir benzeri olduğunu sanmıyorum. E, ağaç gördüğünüz gibi, çekimlerde de gördüğünüz gibi e, erik ağacı, ağaç, yaprak hepsi erik, ancak üzerindeki meyve kayısı çağlası. Bunun e, bizi de şaşırmıştır. Yani özellikle e, ileriki dönemlerde bunu çoğaltıp daha çok detaya inmek isteriz inşallah.
Enerji çeşidi olup kayısımızda yaklaşık on dokuz gibi hasadın.